Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft Gerçek Hayat'ın yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız ben de o güzel yorumlarınıza hemen bir kalp bırakacağım. Kalp bıraktığımın bildirimi ilk 5 dakika içinde bunu yapanlara hemen gelecektir. İlk 5 dakikaya yetişmek istiyorsanız abone olduktan sonra yanda çıkan çan işaretini tıklayıp bütün video bildirimlerini almayı unutmayın. Şimdi hemen size çok güzel bir şey göstereceğim. Bakın burada bir tane yeni eşyamız var. Buradaki görmüş olduğunuz Huni de ters duruyor. Neden duruyor? Çünkü burada bizim mob farmımız var. Bunun nasıl yapıldığını size göstereceğim. Gerçekten mükemmel bir şey. Hemen vakit kaybetmeden birkaç tane craftlayalım. Bize kaç tane lazım biliyor musunuz? İlk başta 32 tane yapmanız gerekiyor. Çünkü bunları yükselttikçe böyle yarıya iniyor. Hemen size mantığını anlatacağım. İlk önce burada tahtadan olanı craft edeceğiz. Kitaplık gerekiyormuş. Kitaplıktan 64 tane alalım. Sonrasında ne gerekiyormuş? Çürük et, kemik, ip, sonra barut ve cam gerekiyormuş. Şimdi bizim camlarımız nerede? Galiba camlarımız bitmiş. Hemen buradan cam pişirelim. Birazcık kömür alacağım. Kömürü de buraya bırakalım. Tamam, burada bize ne gerekiyordu? Birazcık barut gerekiyordu. Sonrasında kemik, ip, çürük et. Sonrasında bir şey daha vardı, unuttum. Neydi? Çürük et, ip, tamam. Bu kadar, yani camları da aldıktan sonra her şeyi tamamlamış olacağız. Buradan ben hızlı şekilde kaç tane craft edebiliyorsam craft edeceğim. Bunları yükseltmeniz gerekiyor. Çünkü elmastan olan daha da dayanıklı ve daha da güzel. 16 tane yaptık. 16 tane yeterli olur. 16 tane yaptıktan sonra bunu yükseltmeniz gerekecek. İlk önce taş olan farma yükselteceğiz. Bize kitaplık, obsidyen ve birazcık taş gerekiyormuş. Hemen obsidyenden aldım. Zaten kitaplıktan da bayağı bir fazla yapmıştık. Hemen taşa bunu dönüştürelim. Birkaç tane kenarlara bırakalım. Orta tarafa bir tane kitaplık, yan tarafları da bu yaptığımız tahtadan mob farmlarından bıraktık. 8 tane craft ettik. Bunu böyle böyle yükselttikçe sayısı düşüyor. Yani elinizde ilk başta tahtadan olandan bayağı bir fazla olmasında fayda var. Şimdi bunu demire yükselteceğiz. Alas çubukları, obsidyen ve demir blokları gerekiyormuş. Alas çubuğumuz zaten vardı. Demir blokları zaten burada craft edilmiş. Şimdi öncelikle bunun craftına tekrardan bakacağım ve tekrardan şu şekilde bırakacağım. Bir tane obsidyen orta tarafa, demir blokları buraya. Tamam. Bunu da craft ettik. Şimdi bunu ikiye böleceğiz. Tekrardan altın olanına yükseltmek için. Ender gözlerinden ben bayağı bir craft ettim. Arkadaşlar buradaki malzemelerin çoğu şuradaki tarladan geldi. Hatta size şunu da göstereyim. Ben gittim Nether'dan birazcık gaz tavladım. Bakın burada yeni bir tane tarlamız var. Buradaki tarla Ghast'ın gözyaşlarından veriyor. Gerçekten mükemmel. Bayağı bir işimize yarayacak. Buralara ben birkaç tane bırakmamışım. Hatta buradakiler niye gitmiş? Buradakileri birisi almış olabilir.
Olabilir mi? Ben hepsine koydum diye biliyorum ama neyse, sorun değil. Vallahi birisi sanki buradaki şeyleri alıyor ama neyse. Hop. Vallahi güvenlik kamerası yaparım. 155'i ararım vallahi var ya. Eşyalarımı kimse almasın. <laughs> Arada bir de bakıyorum. Tamam, şimdi hemen bunu neye çevirmiştik? Demire çevirdik. Altın olanı çevireceğiz. Altın bloklarından 4 tane alsam yeterli olur. Sonrasında bize ender gözleri lazım ve alas çubuğumuz zaten envanterimizde var. Hemen bunu da crafting table'da hızlı şekilde craft ediyoruz. Bayağı bir çok hızlı şekilde craft ettik gerçekten. Şu an elmas olanı yapmak için nasıl yapıldığına tekrardan bakalım. Elmas blokları, ender gözü ve Ghast'ın gözyaşları lazımmış. Bir tane miydi? Bir dakika. Yok, iki tane. İki tane elmas bloğunu alıyorsunuz. Hemen bunu da craft ettik. Şimdi bakın. Bunun bir tane kayışı var. Kayışından craft etmeniz lazım. Bunu böyle craft edip bıraktığınızda işte koyun gelip içine girmiyor. O yüzden hemen bir tane kayıştan craft edeceğiz de ben kapıyı açamadım ya. Vallahi kapıyı açamadım. Bu kapıyı da kapatalım. Moblar vesaire girmesin. Hemen bir uyuyalım. Uyandıktan sonra tekrardan işimize geri dönebiliriz. Çünkü akşam oldu. Karanlıkta çalışmayı sevmiyorum. Canavarlar falan patlıyor. Sonrasında ölmek de çok sıkıntı bu seride. Şimdi tamam, sabah oldu, uyandık. Arkadaşlar burada bir kayışımız var. Normal kayıştan yapılan bir kayış. Kayışı yapmak için bize ip ve balçık topu lazımmış da burada bayağı bir fazla kayışımız var. Şimdi bunu yapmak için 2 tane elmas, 2 tane balçık topu gerekiyormuş. Bayağı bir buradaki raflar işimize yaradı gerçekten. Buraları da iyi ki böyle yapmışız. Çünkü diğer türlü yapsak chest'ten bulmak gerçekten zor olacaktı. Bir tane yapsam yeterli olur mu? Yok ya, elimde kaç tane varsa yapayım. Elimizde fazladan bulunsun. Ben buraya eşyaların hepsini bırakacağım. Çünkü envanterim dağınık olduğu zaman ben hiçbir şey yapamıyorum. Buraya da birkaç tane sağ tıklayalım. Gitti mi hepsi? Gitmedi. Birazcık daha var. Taş almıştık. Taşa tıklayalım. Sonrasında obsidyen var. Burada kitaplık var. Başka demir blokları, camı da şuraya bırakalım şimdilik. Alaş çubukları varmış. Envanterim düzeldi mi? Düzelmedi. Birazcık daha zaman var. Ghast'ın gözyaşlarını ben buraya bırakıyordum. Burada da balçık topları var. Tamam. Başka bir şey kaldı mı? Sadece ender gözleri kaldı. Tamam. Şimdi buraya kayışları bırakıyorum. Değiştirilmiş kayışlar da burada dursun. Şimdi bize bir tane ters huni lazım. İlk önce normal huni yapacaksınız. 6 tane bize şey lazım, demir. 1-2 tane kütük alın. Bu kütükleri meşe tahtaya çevirin. Bir tane sandık yapın. Sonrasında huni'yi craft edin. Bunu terse nasıl çevireceksiniz? Ters huni yapmak için crafting table'ın orta tarafına normal huni'yi bırakıyorsunuz ve bu terse dönüyor. Bunun ters olmasının sebebini size göstereceğim. Neden böyle bir şey yaptık, düzünü yapmadık? Çünkü buradaki mob farmı nasıl çalışıyor biliyor musunuz? Hangi rengini almıştık? Bilmiyorsunuz çünkü ilk defa göstereceğim. <laughs> Şimdi buradaki beyaz olanı aldım. Buradan hemen çıkalım.
Bunun içine bıraktım. Bıraktığım gibi hemen çalışmaya başladı. Bunun etleri ve yünleri arkadaşlar böyle yukarı doğru gidiyor. Bakın 3, 2, 1. Yukarı doğru gidiyor. Yani etrafa saçılmasını istemiyorum. Buraya bir tane huni bırakıyorsunuz. Hemen üst tarafına bir tane sandık bırakırsanız çok güzel bir şekilde otomatik devreniz olmuş olacak. Hemen şuradan bir sandığımızı craft edelim. Ve bunların isimlerini de size söyleyeceğim. Çünkü bazenleri yorumlarda soruyorsunuz. Yorumlarda herkese tek tek cevap veremiyorum. Bir kişiye cevap versem sadece o kişi bilmiş olur. Şimdi videoda hepsini tek tek söyleyeceğim. Ben burada şöyle bir şey yapabilir miyim? Ha, yaptım. Yukarı doğru çıkıyoruz. Buraya bir tane bıraktık. Ve buradaki eşyalar yukarı doğru dolmaya başladı. Bu kadar basit. Buradaki yün kaç tane olacakmış? 256 tane yün verecek. Yani bunlardan ne kadar fazla yaparsam o kadar çok yünüm olacak. Yüne çok ihtiyacımız var. Bir saniye bırakır mısın beni? Evet. Şimdi burada bizim bir projemiz var. Zaten videonun başında da söylemiş olmam lazım. Buraya renkli renkli tüneller vesaire yapacağım. Çok büyük bir tünelimiz olacak. Yani eğlence tüneli olacak. Böyle göz yanılmaları vesaire olacak. Yani o videoyu izlemediyseniz tekrardan anlatayım diyorum da. Bir dakika. Evet. Arkadaşlar buradaki kapıyı kim çaldı? Kapıyı çalmışlar. Gerçekten kapıyı çalmışlar. Evet. Kapı yok. Tamam, kapıyı çalıyorsun. Köpeğe bari yemek ver. Aha, gerçekten kapı yok. Süleyman abi çalmış olabilir. Hiç güvenmiyorum. Neyse. Arkadaşlar bu yani köyde değişik şeyler oluyor. Birisi benim bu meyvelerimi alıyor. Bak buradakileri kim topladı? Buradakiler niye yetişmedi? Vallahi değişik şeyler oluyor. Ben buradan birazcık korkmaya başladım. Bir sonraki bölümde güvenlik kamerası yapabiliriz. Bilmiyorum, benim eşyalarımı alıyorlar. Buradaki şeyi de değiştireceğim. Onu da söyleyeyim. Buradaki havalimanını yukarı taşıyacağız. Yani ona özel bir helikopter pisti yapacağım. Gerçekten güzel bir helikopterimiz olacak. Bir tane de uçağımız var zaten. Uçağa binip uçmamız yok mu peki? Bir tur atalım. Size bu şeyin büyüklüğünü göstereyim. Neydi ismi? Ben buradan uçarım ya. Uçamıyorum, uçamıyorum. Heh, tamam. Bu eğlence tünelinin büyüklüğünü göstereyim. Bakın böyle düz şekilde gidiyor. Sonrasında bu tarafa doğru dönüyor. Bakın buraları bayağı bir eştim canlı yayında. Gerçekten çok uzun sürdü. Bir saat boyunca buradaki yolu yapmaya çalıştım. Hatta ben şöyle bir şey daha düşünmüştüm. Onu söyledim mi bilmiyorum ama şurada bir kare boşluk var ya, bakın. Aynen tam üstünde dolaştım kare boşluk var ya, buraya Luna Park vesaire yapacağım. Trambolin falan da yapabiliyoruz. Daha da değişik eşyalar yapabiliriz. Oyun alanları yapabiliriz. Gerçekten mükemmel olur. Hemen ben şu uçağı bir indireyim. Ben diğer taraftan insem nasıl olur? Çünkü diğer türlü uçağın manevrası gerçekten çok sıkıntıya giriyor. Şu şekilde inerim. Yani bu üst tarafa yaparsam ben havalimanına daha da güzel olur bizim için. Allah!
Evet, bir şey olmadı. Çok sert indik ama olsun, neyse. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Şunu da bir düzgün bir şekilde kullanamadım. Böyle ileri geri yapıyorum arada bir gelip. Gerçekten çok üzücü bir durum. Normalde ben bunu ne hayallerle yapmıştım. İşte buradaki römorke koyacaktım. Sonrasında gidecektim. Balık farmını falan bunlarla toplayacaktım da. Neyse, olmadı. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Instagram ters maske takip edip böyle ters maske çizimlerinizi bana atarsanız ben de Instagram hikayemde paylaşıyorum. Hem de evde canınız sıkılmamış olur. Resim yapın, oyunlar oynayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve de bay bay.